Arkadaşlar, Eicma fuarındayım. K T M standını yaklaşık beş dakikada size gezdirmeye çalışacağım. Neden yaklaşık diyorum? Çünkü K T M standında acayip yenilikler var. Bunları teker teker sayacağım ama sizi sıkmadan bu bölümü devam ettir-, ettirmeyi umuyorum. Gelin beraber başlayalım. Hemen The Punisher, yani cezalandırıcı adını verdikleri yüz otuz beygirlik yeni Duke dokuz yüz doksan R ile beraberiz. Bu motorun Reels'ı ve daha kısa videosu gelecek. O yüzden hızlı hızlı gösteriyorum. E, yüz üç Newton metre tork üretiyor. dokuz yüz kırk yedi C C çift silindirli bir bloğa sahip. Bu R versiyonundaki motoru yarış versiyonu olan R C R'da da kullanıyorlar. Brembo frenler, frenleri havalandıran bir takım duct bölümler. Hemen yanaşıyorum sizin için. Şu şekilde fren sistemleri, göstergeyi görüyorsunuz. sekiz nokta sekiz inç T F T gösterge mevcut. Kumanda kontrolleri yenilenmiş. Aynalar gidon ucuna alınmış. R versiyonu gerçekten çekici hale gelmiş. Hemen bu tarafa dönüyoruz. Yarış versiyonları ve karşınızda R C R yarış motoru. Herkes de bir yarış motorudur gidiyor. K T M'nin dokuz yüz doksanlık yüz otuz beygir gücündeki bu versiyonunu uzun zamandır limitli olarak satıyorlardı. Artık piyasaya çıkartmaya karar vermişler. Akrapovic egzozla geliyor. dokuz yüz kırk yedi C C'lik iki silindirli bir motoru var. Quick Shifter sekiz nokta sekiz inç T F T olduğunu görüyorsunuz. Clip-on gidonlar ve gerçekten boyası vesairesi çok acayip. K T M yüz yirmi beş ve üç yüz doksanlık motorlarla acayip bir yere gelmeyi düşünüyor. Bu motor Supermoto S M C R Supermoto olarak tasarlanmış. Türkiye'ye gelecek mi bilmiyoruz ama gençler için acayip güzel bir opsiyon. White Power'ın hem kompresyon hem rebound ayarı olan süspansiyonları mevcut. Gösterge biraz küçük. Bu motorun Reels'ını yaptık arkadaşlar. Supermoto K T M S M C R üç yüz doksan gerçekten fuarda da herkesin ilgisini çeken bir model. Tel jantlı, yine süspansiyonlar ayarlı, hem kompresyon hem rebound. Gösterge oldukça küçük. Motor oldukça çekici görünüyor. Gençler için bence bulunmaz nimet. Hemen burada henüz lansmanı yapılmadığı için bütün bilgilerine ulaşamadığımız K T M'nin üç yüz doksan Adventure R modeli var. Bu model gördüğünüz gibi yirmi bir inç ön tekerlek, on sekiz inç arka tekerlek ve telli jantlarla geliyor. Bu disk koruma plastik olarak tasarlanmış ve standart olarak geleceği söyleniyor.
Dik ön far ve rally tipi kule bence oldukça çekici. Motor bloğunun K T M Duke üç yüz doksandan alındığı söyleniyor. Gelen eleştirilerin başında da şu aşağı yerleştirilmiş egzoz geliyor. Ee, kullanıcı arkadaşlarımız diyorlar ki haklı olarak, madem bu bir arazi ve adventure motoru neden egzoz aşağıda diyorlar. Son üretim bu mu bilmiyorum. Daha farklılaşacak mı açıkçası bilmiyorum. Bahar aylarında yapılacak lansmandan sonra bunu anlayabileceğiz. Motorda çekiş kontrolü dahil pek çok özellik mevcut. beş buçuk inç büyüklüğünde güzel bir göstergesi var. Kumandalar yeni ve hız sabitleyici de mevcut arkadaşlar. K T M'deki yenilikler kolay kolay bitmiyor. Yeni K T M on üç doksan Super Adventure S görüyorsunuz yüz yetmiş beygir gücünde çılgın bir motosiklet olmuş. Renkleri bir önceki modelle çok benzerlik gösterse de bu motorda önemli teknik değişiklikler var. Bunlardan birincisi de bunun bir de otomatik versiyonu olması. Bu versiyon otomatik olanı değil, Super Adventure S yani bizim S A S dediğimiz versiyon. Yeniliklerin başında bu devasa ekran geliyor arkadaşlar. Deminki modellerde bulunan yatay ekranların dikine olan versiyonu. Bütün telefonunuzu, haritanızı göstergeye yansıtabiliyorsunuz. Gidon kütükleri değişmiş. Burada da A M T versiyonu var. A M T neydi? Automated Manual Transmission. E, K T M, M V Agusta'dan aldığı bu teknolojiyle Rekluse sistemi dedikleri merkez kaçla değişen bir otomatik vites sistemi kullanıyor. Bu Variable Transmission yani C V T gibi değil, daha farklı bir sisteme sahip. Otomatik olarak piyasaya çıkacak. yüz yetmiş üç beygir gücünde yüz kırk beş Newton metre torku var. bin üç yüz elli C C göstergesi de normal versiyondaki gibi yine devasa boyutta. Süspansiyonlar tamamen elektronik. Dolayısıyla hem yolu okuyor hem size göre kendini ayarlıyor. Söylediğim gibi yüz yirmi beşlik ve üç yüz doksanlık sınıfta Enduro R versiyonları yapmışlar. Bu motorlar oldukça kocamanlar. Yani gençler için ulaşılabilecek acayip güzel motorlar. Hemen yanda yine Enduro R versiyonunu görüyoruz. Fakat bir önceki yüz yirmi beşin aksine bu üç yüz doksanlık Süpermoto'ya benzer bir şekilde yine mimarisi yapılandırılmış. Üzerinde Karoo lastikler var ve Remus egzozla donatılmış gibi görünüyor. K T M standının en çarpıcı motorlarından bir tanesi uzun seyahatlere gidebileceğiniz yeni Super Duke bin üç yüz doksan G T versiyonu. Bu motor uzun süredir birinci nesil şasiyle üretiliyordu. Artık gördüğünüz gibi Super Duke bin üç yüz doksanın yeni nesil şasisini alarak yeni bir hissiyata sahip olmuş. Tabii ki White Power'ın Apex yine elektronik semi aktif süspansiyonları kullanılıyor. Öndeki camı, farı artık Duke'e çok benziyor. Yine çantaları var.
Çift selede oldukça rahat edeceğinizi düşünüyorum. K T M bir önceki versiyona göre yolda oldukça farklı olduğunu ifade ediyor ve yine sekiz nokta sekiz inç T F T ekranı da olduğunu görüyoruz. Kütüklükleri yine tabii değişmiş, yeni jenerasyon olmuş ve Euro beş Plus özelliğine sahip. Evet arkadaşlar, K T M standı böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki stand videosunda görüşmek üzere.